Peki o zaman ben size sorayım. Bu soruyu kim bilemez?
Tuğçe Hanım diyeyim.
Tuğçe Hanım diyorsunuz. O zaman gelsin Tuğçe Hanım'ın sorusu efendim.
Ortopedi uzmanları karlı ve buzlu havalarda düşmemek için hangi hayvan gibi yürünmesini önerirler? A. Yengeç. B. Leylek. C. Penguen. D. Tavşan.
Hemen cevap vereyim isterseniz.
Bildiğiniz bir soru mu? Emin olduğunuz bir soru.
Yani tahmin ettiğim bir soru. Evet, öyle yürüyorum çünkü karda düşmemek için.
Hayır, siz kendi uygulamanızdan yola çıkarak.
Eğer, evet, bu uygulamadan yola çıkarak cevap verebilirim.
Öyle bir ikilemde kalma gibi bir durum yok, öyle mi?
Zannetmiyorum çünkü çok kalın giyiniyorum genelde çok üşüdüğüm için dışarıda ve sürekli de dışarıda işim olduğu için çokça da yürüyorum. Kalın giyinip de böyle böyle yürümeye çalışınca da neye benzediğimi az çok tahmin edebiliyorum diye düşünüyorum. O yüzden C demek istiyorum.
C penguen diyorsunuz.
Evet.
Sizce cevabınız tamam mı?
Tamam.
Bir sorun var mı?
Yok.
Peki.